Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tanımayanlarınız için ben İlayda Nur. Bugün size nasıl bir makyaj yapacağım? Ondan önce umarım hepiniz iyisinizdir. Benim biraz enerjim düşüktü. Sonra böyle hafif bir kendimi toparlama makyajı yaptım. Daha sonra dedim ki acaba bu toparlama makyajını akşam yemeği makyajına nasıl dönüştürebilirim? Tabii hepimiz artık akşam yemeklerine çıkmayı falan özledik bu pandemi sürecinde. O yüzden neşemiz biraz yerine gelsin diye bugün böyle bir makyaj yapacağım. O zaman ne diyoruz? İlo Show başlıyor. Evet, şimdi öncelikle zaten yüzümde fondötenim, allığım, işte biraz rujum, rimelim var. Ama ben bunu biraz akşam olduğu için abartılı hale getirmek istiyorum. Yani çok abartılı değil ama bir akşam yemeğine, bir davete gidiyormuşçasına bir yemek için hafif bir makyaj yapacağım. Ama taşınacağız. Şimdi göz kapaklarımın şu kısımlarına birazcık parlak bir renk süreceğim. Şampanya rengi. Gene tozutmuşum. Şuradaki rengi kullanacağım hızlıca. Yine aynı paletten. Başka paletim yokmuşçasına ama bunları sevdiğim renklerini, o yüzden. Şöyle. Gayet hoş oldu bence. Eyeliner çekeceğim. Flormar'ın bu Midnight Matte Eyeliner'ını, kalem eyeliner'ını kullanıyorum. Çok güzel. Gerçekten şu zamana kadar kullandığım en güzel eyeliner'lardan biri diyebilirim. Çünkü sürmesi o kadar gerçekten kolay ki şu zamana kadar kullandığım bütün konuşamıyorum. <laughs> Eyeliner'lar bir kenara, bu bir kenara diyebilirim. Hani hiç kullanmamıştım şu zamana kadar böyle kalem eyeliner ama gerçekten çok rahat. Şimdi bununla sadece şu kısımdan hafif bir koyup çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan. Şöyle.
Bu şekilde. Yarın bir eyeliner çekeceğim. Tamamen çekmeyeceğim. Aynı gözüme de yapıyorum. Bu gözüme de aynı eyeliner <laughs> çekeceğim çünkü biraz kalın oldu. Şurayı hemen ıslak mendille halledeceğim. Onu da nasıl temizlediğimi göstereceğim. Bu şekilde. Bu eyelinerım daha güzel oldu. Şimdi hiç yalana gerek yok. Olsun. Sonuçta hepimizin hataları olabilir. Islak mendilimden çok ses yapıyor. Özür dilerim. Cam bebe ıslak mendilimizi alıyoruz. En son tırnağımızla şu kısmı şöylemesine çekerek temizliyoruz. Oldu da bitti. Gördünüz mü? Bu kadar basit yani. Şöyle şurayı. Burayı çok hafif süngerimle tamamlayayım. Güzel oldu. Çok hafif bir rimel geçeceğim yine. Eyeliner sürerken çünkü bazı kirpiklerim birbirinden ayrıldı. Yanlışlıkla göz altlarıma geçiyorum.
Çok fazla şişirmeden sadece şu kısım, şu noktaları ve şu noktaları yoğun sürerek, yani birazcık daha dıştan sürerek de o dudağınızın daha dolgun görünmesini sağlayabilirsiniz. Akşam dışarı çıkmasına, akşam yemeğine, akşam dışı arkadaşlarımızla buluşma olayına hazırız. Tabii şu an çıkamıyoruz ama çıktığımız zamanlar bu makyajları yapabiliriz artık. Makyajımı beğendiyseniz beğenme tuşuna, ama öncelikle ben bu tarz bir şey giymeyi tercih ettim üzerime. Bunun nedeni akşam dışarı çıkıyorum, hani birazcık daha böyle şık olabilir. Bunun altına siyah bir pantolon giyebilirsiniz veya kumaş bir pantolonla tamamlayabilirsiniz. Spor ayakkabı veya mini bir topuklu ayakkabılar da olabilir. Takı olarak ben altın taktım. Sarılara uygun. Ondan sonracığıma ben bu tarz giymeyi tercih ettim ve bu tarz makyaj yaptım. Saçımı da bu tarz topladım. Normalde bu şekilde çok toplamıyorum ben saçımı ama bu akşam dışarı çıkması için olduğu için işte bir akşam yemeği olduğundan dolayı böyle bir şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki yorumlara bekliyorum sizi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.